Merhabalar herkese. Bu haftaki Fit Yaşam köşemizde özellikle kadınların çok çok problem yaşadığı bölgesel fazlalıklardan bahsedeceğim. Bölgesel fazlalıklar aslında kişilerin biraz da genetik yapısıyla ilgili ama maalesef ki uzayan yıllarda çevresel faktörler de özellikle karın bölgesi dediğimiz yağlanmayı maalesef ki gündeme getiriyor. Dolayısıyla diyetlerde de bizler artık bunlara dikkat ediyor olduk. E, ciddi anlamda karın bölgesi yağlanması olan kişilerde aslında en büyük problem yüksek karbonhidrat tüketimi ve karbonhidratın türü. Tabii ki karbonhidratlar ikiye ayrılıyor. Daha önce bu konudan bahsetmiştik. E, şekerler yani basit karbonhidratlar ve aynı zamanda faydalı olan kompleks karbonhidratlar. Vücudumuza yüksek anlamda karbonhidrat aldığımız zaman vücutta daha çok insülin salgılanır ve yağ depolaması buna bağlı olarak daha fazla artmakta. Bu yüzden özellikle karbonhidrat tüketimini tabii ki kısıtlamaya gitmeliyiz. Fakat aslında hepimizin bildiği gibi börekler, çörekler, işte beyaz unla yapılmış, şekerle yapılmış birçok mamulü az tüketmemiz gerektiğini bilsek de maalesef ki önüne alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çünkü artık yeme bağımlılığı haline dönmeye başladı. Bu yüzden tatlı tüketimi, karbonhidrat tüketimini azaltmaya yönelik birinci girişim aslında protein tüketiminin artırılması. Protein tüketiminin içerisinde yer alan hayvansal proteinler ve bitkisel proteinlerden kuru bakliyatlar, yulaf ezmesi gibi veya sağlıklı yağlarda bulunan, özellikle fındık, ceviz, bademde bulunan e, bitkisel proteinler özellikle bu kilolarla savaşmamıza oldukça yardımcı. E, bu bakımdan mutlaka gün içerisinde yeterli protein alımı bizim için çok çok değerli. Bunun dışında sağlıklı yağlar aslında karın bölgesi yağlanmasında oldukça değerli. Kişilerin diyetlerde yaptığı en büyük hata aslında yağı tamamen hayatından çıkartmak. Sağlıklı yağları aldığınız zaman özellikle omega üçler ve tekli doymamış, çoklu doymamış yağ asitleriyle beraber karın bölgesindeki yağlanmayla daha iyi savaşabilirsiniz. Bunlar hangi kaynaklarda bulunuyor? Aslında en güzel kaynaklarından bir tanesi avokado. Evet, avokadoyu çok sevmiyor olabiliriz fakat kendisi çok sağlıklı yağlar içeriyor ve cilt sağlığı için de oldukça değerli bir meyve. Aynı zamanda avokado içinde karbonhidrat bulundurmayan tek meyve olarak geçer. Bu yüzden salatalarınızda veya limonla, peynirle çok az ezerek e, ara öğünlerinizde ve ana öğünlerinizde tüketebilirsiniz. Onun dışında faydalı yağ asitlerinin en önemli kaynaklarından bir tanesi de fındık, ceviz, badem ve çiğ kajudur. Özellikle bu tarz kuru yemişlerin çiğ halleri hem bizi tok tutacak hem bağırsaklarımızı çok güzel çalıştıracak. Üstelik karın bölgesi yağlanmasında da oldukça iyi bir şekilde savaşacaktır. Bunlar bizim için çok çok değerli. Bunun dışında iki tane çay var. Biri yeşil çay, diğeri ise beyaz çay. Bunlar aslında Camellia sinensis dediğimiz siyah çayın kökeninden gelen ve antioksidanı çok yüksek çaylar. Özellikle gün içerisinde iki üç fincan tüketilmesi karın bölgesi yağlanmasında ciddi anlamda güzel faydalar sağlamaktadır.
Bu yüzden mutlaka ki gün içerisinde iki üç fincan yeşil çay ya da beyaz çay tüketiminizi öneriyorum. Tabii bunun dışında su tüketimini de unutmuyoruz. Çünkü su iyi bir şekilde tüketirsek hem bağırsaklarımız çok güzel çalışır, metabolizmamız çok çok güzel bir şekilde çalışır ve daha rahat kilo veririz. Aynı zamanda toksinlerden arınmış oluruz. Bu yüzden günlük iki iki buçuk litre su içimine dikkat ediyoruz ve özellikle suyumuzu e, bu şekilde limon, elma ya da tarçın kabuğu gibi farklı lezzetlerle tatlandırabiliriz. Ee, özellikle bu anlamda sorularınız olursa ekranda yazan e, iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz.